Ses kontrol, inşallah ses geliyordur. Birazdan kontrolünü yaparız arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün enteresan bir ya da enteresan gelebilir size bir konu işleyeceğim. Takiple ilgili özellikle. Ee, ama boşu boşuna konuşmadığımdan emin olmak için arkadaşlar şu YouTube kontrolünü bir çok kısa bir yapacağım. Çok özür. Bu kontrolü bir yapmam lazım.
Ses kontrol inşallah her şey
Tamam, herhangi bir sorun görünmüyor. Okey. Ee, şimdi e, Cuma takibi. Yani takip e, yani her işin arkadaşlar bir şeyi vardır ya, yani bir usulü vardır. Her başarının bir şeyi vardır, bir düzeni vardır. Network marketing için de aynı şey geçerli. Yani insanlarla kurduğu bir, bir iletişim işidir network marketing. Ee, bir tek başına bir satış işi derseniz e, network marketingi e, yetersiz, yani şey eksik görürsünüz. Anlayamazsınız. Yani e, bir iletişim işidir. E, bu bir defa her şeyin üstünde budur. İnsanlarla kurduğun e, bağın e, şey yapması, güçlenmesi, işte işinin e, büyümesi ve sürdürülebilir olması için yani sadece konuşmak değil, takip etmek gerekiyor. E, takiple gelen kayıtlar, e, şeyler, iş ortakları, distribütörlerin verimliliği e, benim gözlemim, e, yıllara dayanan gözlemim şunu gösteriyor bana, çok daha yüksek, verimliliği yüksek oluyor takiple geliyorsa insanlar. E, ama çoğu zaman e, bu takip işi ya unutuluyor ya da baskıcı bir hale geliyor. İşte e, tam bu noktada yani e, bir kazanmanız gereken bir alışkanlıktan e, bahsedebilirim. Buna cuma takibi diyebilirsiniz. İlla cuma mı olması gerekiyor? Hayır. Farklı bir gün olabilir mi? Hayır. Şey, e, evet olabilir. Farklı bir günde olabilir. Ama ben cum-, e, bazı özel sebeplerden dolayı buna cuma takibi dedim. E, cuma takibi e, her cuma günü hem ekibindeki kişilere hem de daha önce görüştüğün adaylara yani küçük, samimi, doğal, içten, planlı bir şekilde ulaşmayı e, ifade ediyor. Bunu hedefliyor. Amaç bağları taze tutmak, kendini hatırlatmak bu insanlara ve o insanlara e, değer vermek. Herhangi bir baskı, hesap sorma ya da ne bileyim satış e, baskısı olmadan yapılan e, bir temas bu. Hem ilişkileri güçlendirir hem de seni e, yani işine sahip çıkan, efendim organize çalışan, planlı çalışan birisi olarak e, yani planlı hale getirir ve tabii ki dış dünyaya da seni bu şekilde ne derler, bu şekilde gösterir. Bu şekilde reklamını yapar.
Ee, sadece selam vermek istedim mantığıyla e, çalışabilirsin. Ekibine belki e, düzenli bir mesaj atma durumun olabilir ya da telefonla belki ararsın. Yani ekibindeki herkesin motivasyonu, hedefi, e, yaşam temposu farklıdır. Yani kimisi hızlı ilerler ekipte, kimisi çok üretir. Kimisi sadece ürünü sever, kimisi sadece ait olma hissi için oradadır. Ben bütün bu kategorilerin hepsiyle çoğaltabilirsiniz kategorileri arkadaşlar. Zaman içerisinde çok tanıştım. Mesela bir kampta bizim bir hanımefendi vardı. Ee, yani e, soruyorum tabii insanlara buraya neden geldin, buradaki beklentilerin nedir diye. Kimisi diyor ki ürünü daha yakından tanımaya geldim, e, daha iyi anlamaya geldim. Efendime söyleyeyim işte kimisi diyor ki ya işi öğrenmek istiyorum, e, bu tecrübeleri paylaşmak istiyorum. Kimi diyor ki e, işte hanımefendinin bir tanesi söyledi onu. E, ben dedi yani tamam ürün kullanıyorum, onda bir sıkıntı yok ya da işi inşa ediyorum, onda bir sıkıntı yok. Ben dedi sizinle birlikte olmak için geldim dedi. Yani e, burada hep birlikte, hep bir arada liderlerle birlikte ben dedi bu havayı solumak için geldim Yavuz Bey dedi. Yani çok tatlıydı, çok çok hoşuma gitti. E, herkesin arkadaşlar şeyi farklı. Ne derler ona? E, herkesin e, işten şeyi e, beklentisi, niyeti farklı. Yani herkes herkes senin gibi ya da benim gibi e, efendim e, finansal anlamda işte güçleneyim, para kazanayım, işte pasif gelir elde edeyim, şu olsun bu olsun falan amacıyla e, burada değil. Yani bunu anlamamız gerekiyor. Anlaması bunu gerçekten kolay bir şey değil. Çünkü biz önceliklerimize, bizim önceliklerimiz e, başkalarının öncelikleri, daha doğrusu başkalarının öncelikleri bizim önceliklerimizle aynı olmak zorunda değil. E, aynı zamanda aynı şeyleri istemek zorunda değil insanlar bizlerle. O yüzden böyle. E, dolayısıyla bu farklılıkları e, gözeterek cuma günleri yani şuna benzer mesaj e, mesela gönderebilirsin. Mesela selam haftanın mesajları tamamen e, spontan e, sallıyorum şu anda yani atmasyon. İşte haftanın son günü geldi. Sadece aklıma geldim bir merhaba diyeyim dedim arkadaşım. Ee, yani bu hafta senin için e, efendim bu hafta sonu için bir şeyim olabilir mi? Önümüzdeki hafta için ya da bir benden bir e, destek e, talebin olabilir mi? Olur mu ya da e, ya da hangi konularda destek olabilir miyim? Bir sorayım dedim sana. E, dikkat ederseniz ne bir sorgulama var, e, ne bir beklenti var. Sadece bir sıcak bir dokunuş diyelim biz ona, bir temas, bir iletişim ve insanlık var. Çünkü bizim kültürümüzde arkadaşlar e, insanlar kendilerini hani hatırnaz dediğimiz insanları severler. Hatır sormak dediğimiz şey aslında gönül bağını canlı tutma işi. E, Ve dedik ya, network marketing iletişim işidir yani. Yani e, illaki her şeyi satışla sonlandıracaksınız diye bir şey yok. İllaki e, yani biz, burada bir zenginlik üretilecekse eğer, bir lira bile olsun bir zenginlik üretilecekse eğer, birlikte üretme derdinde olan insanlarız biz network marketingçiler olarak. Dışarıdan belki diğer insanlara bu şey gelebilir. Abi arkadaş arkadaşlarımızı nasıl kandırırız, ceplerinden parayı nasıl alırız, nasıl efendim zengin oluruz falan gibi e, düşünüyor olabilirler. Ama bu gerçek değil. Bu gerçekten gerçek değil. Biz e, arkadaşlarımızla birlikte e, ki hayatı daha keyifli e, yaşama derdinde e, olan insanlarız sonuçta. Ee, Evet, yani bu iş, sistem, e, bu haberleşme sistemi tam olarak da e, buna hizmet ediyor. Yani hatır sormak, hatırnaz olmak biraz böyle olması lazım. Mesela benim hedeflediğim hedeflerimden bir tanesi şudur. Atıyorum telefonumda üç bin dakika varsa ya da beş bin dakika varsa o beş bin dakika o ay tüketilmesi gerekiyor. Bunun atıyorum yüzde sallıyorum yüzde kırkı e, takım arkadaşlarımla konuşmakla geçmeli. Yüzde altmışı adaylarla konuşmakla geçmeli. Takiplerle falan geçmeli. Nasılsın, iyi misin? Yani işi yapmamış olabilir kişi. Ama hala ara, ara- aradığınızda insanlar gayet güzel cevap veriyor. Ee, yani sanki hiç ona daha önce sunum yapmamışsın gibi. Yani senin yaşadığın o şey hissiyatı var ya, işte işte bana hayır dedi, reddedildim bilmem ne falan, işte gıcık oldum ona falan filan. İnsanlar böyle değil arkadaşlar. İnsanlar ilişkilerinizi kaldığınız yerden devam ettiriyorlar. Yani e, yeter ki e, arayan taraf siz siz olun. Ee, peki adaylara ne tür bir mesaj gidebilir? Ee, yani geçen konuştuğumuz şeyle ilgili küçük bir hatırlatma tarzında bir mesaj olabilir bu. Ee, adaylara da aynı şekilde yani davet eder gibi değil, yani yoklama çeker gibi değil tabiri caizse. Ee, ama e, şey ne derler, bir şeyleri hatırlatır gibi bir yaklaşım iyi bir fikir olabilir. Bunun için örnek bir mesaj ne olur? Mesela sallayayım hemen. Ee, efendim e, selam, e, hayırlı cumalar, değil mi? E, ondan sonra e, geçen hafta bahsettiğim sistemle ilgili kafanda bir şey takıldıysa, kafanda bir şey kaldıysa, eğer bir soru işareti kaldıysa ve hala bir kararsızlık durumu yaşıyorsan e, yardımcı olabilirim. Yani bu kararsızlığı aşmana yardımcı olabilirim. Zamanın olursa bir şey yapalım, bir haberleşelim bir ara. Bir çay içelim, kahve içelim ya da Zoom'da görüşelim, her neyse. Attım tamamen, salladım. Siz o mesajı tabii ki düzenleyebilirsiniz. Yani böyle bir mesaj, yani e, şey satış yapmaya çalışıyor gibi bir mesaj değil. Dostça bir yaklaşım, dostça bir hatırlatma, bir yardımcı olma talebi, e, yardımcı e, o, kararsızlığı var çünkü. Karar almak zordur arkadaşlar. Yani e, bazı zamanlar şey gibidir, yani böyle e, diş ağrısı gibidir. E, doğum sancısı gibidir yani karar almak. İnsanlar da karar almakta zorlanıyorlarsa kapanış dediğimiz zaten şey o. Yani e, insanların ya da takip dediğimiz şey insanların karar almalarına yardımcı olmaya çalışmak. Bizim işimiz bu.
İnsanlar da tabii bu samimiyete daha kolay bir şekilde karşılık verir, verirler. Kendilerini kapatmazlar. Hep böyle insanları açıcı tarzda yaklaşmaya çalışın. Şimdi bizim e, hani e, bizim kültürümüze Akdeniz topluluğu değil mi? E, şey böyle Anadolu e, efendim şeyi e, bizim kültürümüze neden uygun bu? Bir defa Cuma günü e, önemli bir gündür. Yani toplumsal olarak Cuma hem haftanın son iş günü olması sebebiyle hem de e, manevi bir anlam taşıması sebebiyle duygusal yoğunluğu e, birçok insan için duygusal yoğunluğu e, diğer günlere göre çok daha yüksek bir gün. E, bu arada Cuma günü şeyden sonra, öğleden sonraları bizim çalışma hayatımda, benim de maaş çalışma hayatımda haftanın en güzel saatleriydi. Özellikle öğle yemeği sonrası saat şöyle bir on dört on beş gibi artık şeyler, işler artık bir hafta sonu hazırlıkları falan yapılır. Pazartesiye kadar, pazartesi açılışa kadar e, bütün işler toparlanmış olur. Ödemeler falan filan varsa işte o ödemeler falan e, yapılır, edilir falan böyle e, hafta sonu şeyine girilir. Ne derler? Hafta sonu havasına e, girilir. E, şeydir. E, öğleden sonra saatleri öyledir yani. E, Şeyi e, iki biz toplum olarak samimiyeti severiz, samimiyete değer veririz. Yani Türk insanı e, doğrudan e, satıştan ziyade içten e, önerilere her zaman daha açıktır, daha e, açık tepki verir, daha e, şeydir, kendisini açar. Yani ne derler? Yani kapatmaz yani. E, artı hatıl e, şey hatır, hatır gönül bağı değerlidir bizim için. E, sadece aklıma geldin e, mesajı kişinin kendini değerli hissetmesini sağlar. Dün e, Alsancak'taydım, biraz dolaştım işte e, Konak, Kemeraltı vesaire. E, orada dolaştıkça ne bileyim tabelalara falan baktım, benim hep insanlar aklıma gelir. Mesela işte atıyorum, sallıyorum işte ismi e, Ali bilmem ne olsun işte yani kişinin şeyi ya da ne bileyim. E, Ali ismindeki birkaç arkadaşım aklıma gelir. Mesaj gönderirim. Abicim aklıma geldi. Bir tabelada ismini gördüm falan. Ya da işte e, tabelaların resmini çekip ne bileyim işte e, bilmem ne arkadaşımın ismi veya soy ismiyle e, geçen böyle bir atıyorum ne olsun bilmem ne pastanesi. X pastanesi. E, ondan sonra e, mutlaka mutlaka şey yaparım. E, esprili bir şekilde mesela aklıma gelir birileri. E, vay hayırlı olsun kardeşim falan bir gülücük falan bir emoji bile orada. E, hayırlı olsun ya hiç haberimiz yok ne zaman açtınız falan filan gibi böyle e, teyin, tabelayı çekip böyle gönderirim falan. Nedir? E, şey işte yani hatır gönül bağı yani aklıma geldin ya. E, sadece e, bir şey yapayım dedim. E, Alsancak'taydım dolaşıyordum işte e, ondan sonra birkaç arkadaş ziyaretim falan vardı onları onlarla buluştuk.
Ondan sonra yine böyle arkadaşlar aklıma, öğrencilik yıllarım İzmir'deydi benim. Ee, yine şeyde e, Alsancak'ta kordonda dolaşırken e, Antalya'dan bir arkadaşım aklıma geldi. Ona bir mesaj bıraktım. Dedim kardeşim buralarda dolaşıyordum, aklıma geldin ya. Ne yapıyorsun? İyi misin? Keyifler iyi mi falan. Bu kadar. Yani e, varlığını, varlığı amaç varlığı şey yapmak, varlığınızı bir şekilde hissettirmek. E ne dedim şimdi, şey mi yani amacım e, herkese şey mi satacağız yani her önümüze gelen ne, e, şey mi yani ürün satmaya mı çalışacağız? Hayır. Hayat sadece o değil ki. E, takip dediğimiz şey de bu. E, ve artı e, takip etmek doğal karşı, karşılanır aslında arkadaşlar. Takip et, e, takip dediğimiz şey. Yani ne oldu o iş demek bizde pek yadırganmaz. E, yani yeter ki usulüne uygun ve saygılı bir şekilde bir yaklaşım olsun. Yani cuma takibi dediğimiz bu takip türünde ne kazanırsın? E, bir defa ilişki devamlılığı sağlanmış olur. E, artı e, insanlar kendilerini önemli hissederler. E, önemlidir bu. E, artı e, senin sistemli bir şekilde çalıştığın fark edilir insanlar tarafından. Artı e, ekip üyeleri seni örnek alır. E, onlar da aynı yöntemi uygularlar. E, artı adaylarla olan e, iletişimin e, zedelenmeden devam eder. E, önümüzdeki yani bundan sonraki ilk cumadan itibaren e, bu tekniği mesela uygulayabilirsiniz. Ekibinizde de uygulayabilirsiniz ve en güzeli e, arkadaşlar takip eden kazanıyor. Network marketingte kazanan takip edenlerdir ama baskı kurmadan, insanları incitmeden, ilişkileri zedelemeden, sevgiyle, saygıyla takip eden her zaman daha çok kazanır. Benim tecrübem bana bunu söylüyor. Ee, ekstra bir tavsiye, e, yani küçük notlar, ne bileyim, e, büyük etkiler yaratıyor. Yani eğer yani cuma günleri mesaj atmak e, senin için şeyse yani e, yani iyiyse, beğendiysen bu fikri, e, daha böyle kişisel mesajlar, yani ekip arkadaşının önceki hafta bir başarısı olduysa mesela onu özellikle tebrik etme. Ya da e, adayın mesela geçen hafta yoğunum dediyse bu hafta e, yoğunluk azaldıysa bir göz atmak ister misin tarzında bir yaklaşım. Yani e, yani sadece emoji ile bile selam göndersen bile o bile yeterlidir. Yani e, önemli olan orada olduğunu insanlara e, göstermek. E, bunu daha da genişletebilirim. E, bunu ne bileyim e, Instagram'da ya da Facebook'ta gönderilere yorum yapma. Yani her gün e, disiplinli bir şekilde beş yorum örnek veriyorum. Yorum yapma gibi düşünebilirsin. Ya da e, nerede benim hesap makinem? Burada mı? Burada. E, şöyle anlatayım arkadaşlar. Çok kısa bahsedeceğim. E, aslında bu videonun konusu değil ama aklınızda olsun diye söylüyorum. <clears throat> Bakın.
E, günlük olarak yaptığınız bir şeyi, e, yaptığınız bir hareket size çok fazla bir şey ifade etmez günlük olarak. Ben sana desem ki bugün bugün beş tane fotoğraf yorumu yapacaksın. beş foto yorumu. Facebook arkadaş sayın kaç örnek profilinde örnek veriyorum. E, bin tane arkadaşım var. Bölü üç yüz altmış beş, e, iki nokta yedi kişinin e, doğum gününü kutlamış oluyorsun. Matematikçi olunca böyle oluyor arkadaşlar. üç demiyorsun ona da iki nokta yedi falan diyorsun. Biz on üç diyelim hadi, tamam mı? Aşağı yukarı üç kişi. bin kişi, bin kişilik bir arkadaşım varsa aşağı yukarı üç kişinin şeyi vardır, doğum günü vardır. beş foto yorumu, üç tane doğum günü. Ne yaptı? sekiz. Buna iki şey de ilave edelim. Artık bir gönderi, gönderi beğenmesi falan olabilir. Tamam mı? iki beğeni. Günlük arkadaşlar ne yaptı? Yuvarladım ben bunu. Siz sayıyı arttırabilirsiniz. Günlük on tane etkileşimdir bunun adı. Git bunları yap dediğimde sana sen bunu, e, bunu şey olarak düşünebilirsin. Ya yani ne gerek var ki böyle bir şeyi neden yapayım ki falan diye düşünebilirsin. Ama ben sana şöyle bir şey desem, şöyle bir şey desem şimdi işler, işler değişiyor. Bak şimdi. E, on e, çarpı üç yüz altmış beş gün bunu devam ettirirsen eğer e, üç bin altı yüz elli tane etkileşim. Yani foto yorumu, doğum günü kutlaması, arkadaşım doğum günü kutlu olsun. Bak hiçbir satış hamlesi yok, hiçbir davet yok, hiçbir şey yok. Yıllık bazda üç bin altı yüz elli tane etkileşim anlamına gelir bu. üç bin altı yüz elli etkileşim e, kaç kişiyle? bin kişiyle, e, bin kişiyle e, sadece Facebook arkadaşlarından bahsediyorum. E, bölü bin yaptığında günlük üç nokta şey, e, kişi başına üç nokta altı e, şey yapıyorsun. Bir yıl içerisinde dokunuş yapmış oluyorsun kişiye. Şimdi soru şu, ne dersin? Buradan bir şeyler çıkar mı? Ne dersin? Buradan bir e, buradan e, senin ürününü kullanan insanlar daha sonra muhabbet muhabbeti açar, muhabbet derinleşir. Buradan bir şey çıkar mı? Ne dersin? Yani e, bunu bir düşün. Bunu e, bir yıl boyunca, bunu e, bunu alışkanlık haline getirdiğinde, hep konu alışkanlıklardır. üç yıl devam ettirdiğinde, üç yıl sadece Facebook beğeni ve doğum günü kutlamaları ve fotoğraf yorumu. Yani neresi burası arkadaşım ya ne güzel çıkmışsınız falan filan bu yani. beş saniyeni almıyor yani. Yani beş tane foto yorumu toplamda şey harcadığın zaman o. Ne yapıyor? on bin dokuz yüz elli, on bir bin, e, on bir bin temas toplamda. üç yıllık bazda düşünürsek. Ee, yani e, soru on bir bin. on bir bine, on bir bin küçük rakamını küçümsemeyin. on bir bine kadar bir saymayı dene. Bakalım e, sayabiliyor musun? on bir bine kadar bir say bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E, bu kadar etkileşim hamlesi var. Arkadaşlar e, milyonlarca, milyarlarca belki fotoğraf var. Paylaşım var. Günlük bazda arkadaşlarınızın yaptığı paylaşımlar vesaire. E, bunlara e, ya da başka e, yaratıcılığınızı kullanın burada. Yani ben sadece aklıma geldiği için söylüyorum. Tamam mı? E, Cuma e, şeyleri de takibi de bunlardan bir tanesidir. Yani rakamlara birkaç günlük baktığınızda E, çok fazla bir anlam ifade etmez. E, ama rakamlar üç bin altı yüz elli veya on bir bin gibi rakamlara falan çıktığında yavaş yavaş bir vizyon belirmeye başlar önünüzde. İnsanlar da her zaman nereye doğru hareket eder? Bir vizyona doğru hareket eder. Tek başına git şunları, şunu beş foto yorumu, üç tane daha şey, doğum günü kutlaması, iki tane de beğeni yap gel desem senin için bir şey ifade etmez. Ama sana bir vizyonu gösterirsem, bak arkadaşım on bir tane, on bir bin tane etkileşim yaparsan bunların içerisinden üç ya da hadi yıllık bazda düşünelim, üç bin altı yüz elli etkileşim. üç bin altı yüz elli etkileşimden, e, üç bin altı yüz elli etkileşimden e, sallıyorum üç bin altı yüz elli çarpı bunun, e, bunun bir şekilde önümüzdeki dönemde reklam davet işin içine girer bir şekilde. Ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun falan filan muhabbet derinleşir. E, çarpı e, üç bin altı yüz elli mi dedik? üç bin altı yüz elli çarpı yetmiş yüzde. E, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz elli beş. iki bin beş yüz elli beş tane davet ne bileyim e, oradan çıkar. iki bin beş yüz elli beş davetin çarpı hadi yetmiş olsun, o da yetmiş. bin yedi yüz seksen sekiz. bin yedi yüz seksen sekiz tane görüşme çıkar. Yani bu insanlarla çay kahve içmeye oturursun, Zoom'da görüşürsün bin yedi yüz seksen sekiz kişiyle. Şey, e, özür diliyorum, kişi bazında konuşmayalım. Şey, şeyde ee, yanlış oldu hesap. E, etkileşim olarak şey yaptık. Neyse, e, bin kişilik bir Facebook e, arkadaş grubundan bahsediyorum. E, ya da bin olarak düşünme. iki yüz kişilik bir arkadaş grubundan bahset. Eğer bahsettiğim şekilde temaslar falan devam ediyorsa ilerleyen zamanlarda e, ondan sonra çarpı yetmiş yüzde yüz kırk tanesiyle oturursun. Oturursun, görüşmeni yaparsın. Bunların yüz tanesine belki sunum yaparsın. E, artı bir de ilişkilerin ısıtılmış olduğu sunumlardır bunlar. Yani şey, şey oranları, e, kayıt oranları da yüksek olur. Başlama, başlama oranları falan da yüksek olur. Artı zaten takibi de az önce işte cuma vesaire, takip cuması vesaire konuyla devam edersin. Neyse. Yani rakamlar büyüdükçe, olay bir alışkanlığa dönüşünce, alışkanlığa dönüşünce e, işler işler değişiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum size. Kalem oynatmanız gerekiyor biraz. E, tecrübeli sponsorlarınızla, e, liderlerinizle oturup kalem oynatın. De ki ben böyle böyle bir alışkanlık oturtmuş olsam buradan ne sonuç çıkar? Beraber bir mat- şey yapalım mı? E, matematik yapalım mı? Bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Bir yılın sonunda hayatınız değişebilir. Birçok insanın da hayatının değişmesine e, vesile olabilirsiniz yani bu yaklaşımda. E, artık yavaş yavaş toparlayayım videoyu. Gevezelik yaptık.
Küçük adımlar büyük dönüşümler yaratıyor. Yani network marketing işimizde sadece satış ve kayıt işi değil. Asıl mesele e, ilişkileri yönetebilmek. Yani haftada bir yapılan, az önce anlattığım işte bir cuma teması, e, o küçük temas belki de büyük bir fark yaratacaktır. Şunu unutmayın. Yani bazı insanlar harekete geçmek için sadece birinin onları e, unutmamış olmasına ihtiyaç duyar. E, bu yüzden e, ajandana e, şunu mutlaka e, not olarak yazın. Cuma eşittir takip günü. Takip günü. E, efendime söyleyeyim. Ve bu e, şeyi, bu alışkanlığı e, sistemli bir hale getirin. Bir alışkanlık olsun. Çünkü bu işte fark yaratanlar e, büyük konuşanlar değildir. Yani küçük adımları düzenli olarak atan insanlardır. Evet. E, videomuzun bilgi kısmı bu. Artı e, yani eğer videoyu beğendiyseniz, e, evet ya e, Yavuz Hoca'dan bir şeyler öğrenebiliriz e, falan derseniz eğer, e, elli günlük ücretsiz e-mail eğitim kursumu katılmadıysan katılabilirsiniz. Daha önceki kurs daha çok teknik ağırlıklıydı ve onu revize ettim. Psikolojik e, temellere biraz daha oturttuğumu düşünüyorum. E, elli gün boyunca benden her gün bir tane e-mail ders gelir sana. Kursa katılırsan eğer. Kursa nasıl katılırsın? Bir form doldurman gerekiyor. O formu şeyin bu videonun açıklamalar kısmında, hemen videonun altında açıklamalar kısmına koyuyorum. O forma linkine tıkladığında karşına form çıkacak. İsmini yaz. Soy ismini yazmana gerek yok. Ee, ondan sonra e-mail adresini yaz. Olabildiğince arkadaşlar Gmail e, gibi adresleri yazarsanız daha iyi oluyor. O Hotmail tarz adresler sıkıntı yaratıyor. Bilginiz olsun. Çok fazla tercih ettiğim adresler değil onlar açıkçası. Ee, onlar da gerçi çalışıyor ama yani genelde Gmail adresiniz varsa ya da ona benzer adresin Hotmail haricinde, e, yani özellikle aforoz etmiş falan değilim. Hotmail beni yanlış anlamasın da e, şey yapıyor. Çok spam e, şey yapıyor. İletilmiyor mesajlar. Bu Hotmail'den kaynaklı bir şey. E, ondan sonra formu doldurdun. Önemli. İş bitmedi. Bak, formu doldurdun. Kursa katıl ya da eğitime katıl butonuna bastın. E, iş bitmedi. E, ondan sonra dur bakayım şuradan göstereyim mi ben sana? E, neyse ya şu anda bulamış yapamadım. E, iş bitmedi. E-mail, e-mail adresine, e-mail, e, posta kutuna şey gelir. E, aktivasyon maili gelir. O aktivasyon maili bazen spam'e düşüyor, bazen gereksiz kutusuna düşüyor. O, o folderları da kutuları da mutlaka kontrol edin. Tamam mı? E, çünkü e, o kadar çok var ki aranızda. Doldurmuşsunuz. E, onlarca insan var. Form doldurulmuş ama kurs başlamamış. Başlamaz. Neden? Çünkü e, sana şey gelmiş e, sistemden. Söyle şunu. Aktivasyon maili gelmiş. O maili bulman gerekiyor. Ya spam'e düşmüştür ya e, gereksize düşmüştür. Yani oraya da düşmüş olabiliyor. Orayı onu bulman gerekiyor. Ha, oralara da baktın, bulamadın. E, Bana şeyden, e, bana özelden mesaj gönderebilirsin. Telefon numaram falan zaten videoların altında hemen hemen hepsinde var. E, e-mail de gönderebilirsin bir şekilde. Beni e, beni şu kursa ekler misiniz? Bende birden fazla kurs var arkadaşlar. O yüzden beni şu kursa ekler misiniz diye e, ekler misin diye mesaj gönderin bana. Ben size manuel olarak da eklerim ama senin onayın olması gerekiyor elimde. E, senin onayın olmadan çünkü şey yapamam. E, onu ekleyemem. E, yasal değil yani suç suça girer, e, spam'e girer. O yüzden dolayı e, kendiniz bunu halledin. En son çare lütfen benimle temas kurun. Yani beni ekler misin demeyin direkt. Lütfen. Önce siz halletmeye çalışın, dediklerimi yapın. Olmadı en son çare bana. Çünkü yetişemem. Yani e, açık ve net. E, elli gün boyunca benden e, e-mail eğitimler alırsınız. E, hani akıllara zarar diyebileceğim e, eğitimler olduğunu düşünüyorum. E, bu işin yüzde doksanı psikolojik, yüzde onu sadece teknik. Daha önceki eğitimler teknik eğitimlerdi. Ee, ama ben işin her zaman psikoloji, psikoloji tarafındayım. Ee, psikolojinizi eğer sağlamlaştırırsanız eğer iş zaten sizin için başarılı bir hale dönüşüyor ve güçlü, güvenli, kalıcı ve karlı bir network marketing, bir tüketici ağı ticareti inşa etmenize yardımcı oluyor. Ee, görüşmek üzere diyorum. Ee, güzel bir gün olsun hepinize.